Ayıcık figürü için gerekenler. Burada gördüğünüz gibi kafamız, gövdemiz, bunlar bacaklarımız, kollarımız. Bu gördüğünüz arkadaki bej rengi ile kulaklarımız olacak, içi ve dışı şeklinde. Bu ağız kısmına gelecek. Bu gördüğünüz siyah olan da hem burun kısmına gelecek hem de gözler için kullanacağım. Gövde kısmından başlıyorum. Kendisi 35 gram. Buradaki amacım üçgen bir form vermek, boyun kısmını oluşturmak, bacaklara ve kollara gelecek alanları oluşturmak. Kafa bölümüne geçiyorum. Şeker hamurunuzun 55 gram olması yeterli. Elde edeceğim şekil burada yuvarlak ve hafif bastırılmış olmalı. Şimdi de kafanın ve vücudun orantısına bakıyorum. Kafanın biraz daha büyük olması tatlı bir görüntü elde etmemize yardımcı oluyor. Bacak kısımlarına geçiyorum. Burada yine gövde ile aynı üçgen formu veriyorum. Ama buradaki önemli olan kısım tepesini biraz daha uzatıyorum ki gövdeye bacaklar daha düzgün oturabilsin ve kopma çıkma gibi bir problem yaşamayayım. Burada gördüğünüz gibi uç kısmına eğim vererek gövdeye yapıştırıyorum. Kol kısımlarına geçiyorum. Aslında daha anlaşılır olması için iki tane yuvarlak oluşturdum ama bunları birleştiriyorum. Bunlardan uzun ince bir şerit yapacağım ve ikiye böleceğim. Bu haliyle çok daha kolay oluyor. Kol için oluşturduğum şeridi ikiye bölüyorum. Aynı gövde ve bacaklardaki gibi üçgen bir form veriyorum. Tabii ki bu diğerlerine göre çok daha uzun ince bir formda oluyor.
Kolu boyundan gelecek şekilde de yerleştiriyorum. Ayıcık figürümüz yavaşça oturmuşken bizim tüy formu vermemiz gerekiyor. Ben görmüş olduğunuz aparatı kullanıyorum. Ama bu sanırım patates temizlemek için, çamurundan arındırmak için kullanılan bir aparat. Eğer elinizde böyle bir şey yoksa 3-5 tane kürdanı birleştirip aynı bu hareketlerle yine tüy formunu verebilirsiniz. Ayıcığın ağız kısmına geldik. Şeker hamurumu oval formda açıyorum. Bu çok yeterli bir ölçü. Burada da deniyorum oluyor mu olmuyor mu ağzına diye. Çok büyük istemiyorum. Bu gayet yeterli bir ölçü. Siyah şeker hamuruyla ufak yuvarlak bir form verip burun kısmını oluşturuyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz aparatla ayıcık figürüne gülücük yapıyorum. Elimdeki hamur kazıyıcı ile ayının dudak kısmından burun kısmına bir çizgi çekiyorum. Bu aparatınız yoksa bıçak ya da cetvelde kullanabilirsiniz. Şimdi elimdeki bu aparatla bir nokta oluşturuyorum. Gözlerinin delik kısımlarını açıyorum. Su yardımıyla siyah şeker hamurlarını göz kısımlarına yerleştiriyorum. Kulak kısımlarına geldik. Kahverengi ve ten rengi yuvarlaklar oluşturup birbirinin üzerine geçiriyorum ve alt kısımdan birbirine tutturuyorum. Kulağı yerleştirmek için figürde o alana bir delik açıyorum. Yine su yardımıyla yapıştırıyorum. Ayıcığımızın kafa kısmı oluştu. Asıl yapıştırma kısmı şimdi başlıyor. Çöp şişten yardım alıyorum. Bu bizim iskeletimiz oluyor. Su da yapıştırıcı görev görmüş oluyor. Bir de benim deneyimlediğim önemli bir kısım var. Figürü tamamladıktan sonra hiç yerinden oynatmadan en az 6 saat o şekilde bekletiyorum. Oda sıcaklığında olması da önemli. Buzdolabına vesaire atmayın. Figür videoda yerleşirken ben size gramlarını vereyim. Kafa için 55 gram, gövde için 35 gram, kollar için 3-3-6 gram, bacaklar için 9-9-18 gram, kulaklar için 1, ağız için de 1 gram şeker hamuru yeterli olacaktır. Bir sonraki video için aklımda bir figür yok. Eğer sizin merak ettiğiniz varsa benimle paylaşın.